Yüksek sesle dile getirmek için bir araya geldik. Son bir yılda yaşanan ve devam eden ve de devam edecek olan yüksek enflasyon nedeniyle üst üste gelen yüksek zamlar nedeniyle vatandaşlarımız ve çay üreticilerimiz büyük bir sıkıntı içindedir. Çay üreticilerimiz ayrıca %300'den fazla artan gübre fiyatları nedeniyle çay bahçelerine gübre atamamaktadır. Bu da çay verimini azaltacaktır. Ulaşım ücretlerine yapılan yüksek zamlar nedeniyle çay üreticileri çay toplamak için memleketlerine gelememe durumu ile de karşı karşıyadırlar. Çay ulusal bir üründür. Çok yoğun çay, yoğun talep içeren bir üründür. Çay yaşamın her alanında sürekli olarak tüketilen bir üründür. Dünyada en çok çay tüketen ülkeyiz. Bu nedenle çay aynı zamanda ulusal güvenlikle ilgili bir üründür. Ukrayna'da yaşanan olayların tarımsal etkilerini görüyoruz. Bu nedenle çay sektörü acilen desteklenmesi gereken bir sektördür. Aynı zamanda tüm tarım sektörleri öncelikle desteklenmelidir. Asıl olan yaşam pahalılığının ortadan kaldırılmasıdır. Çay üreticisi tarihinin hiçbir döneminde olmadığı kadar zor durumdadır. Bu nedenle taleplerimizi bir kez daha seslendiriyoruz. Yaş çay alım fiyatı desteklemelerle birlikte kilogramı en az 10 TL olsun. 2016 yılından beri arttırılmayan destekleme fiyatları arttırılsın. Gübre destekleme bedelleri dönüm başına en az 250 TL olarak desteklensin. Üreticiyi koruyacak çay kanunu tüm tarafların katılımıyla acilen çıkartılmalıdır. Taban fiyat uygulamasına geçilsin ve açıklanan yaş çay alım bedelinin altında alım yapılması yasaklansın. Çay üreticilerine enflasyon farkı ödensin. Kuru çay fiyatların belirlenmesinde Çaykur'un ve özel sektörün oluşacak maliyetleri üzerinden güncellemeler yapılmalıdır. Çaykur varlık fonundan çıkarılsın. Mevsimlik çalışan işçilerin sorunları, kadro sorunları, çalışma koşullarının iyileştirilmesi, işsizlik ödeneklerin verilmesi gibi sorunları çözülmelidir. Çay tarımı bölgesi dışında yaşayan ve çay toplamak için gelmek isteyen ama maddi durumları bozuk olan çay üreticilerine ulaşım desteği verilmelidir. Kota ve kontenjan kaldırılmalıdır. Toprak sağlığı ve güvenliği çalışması yapılarak organik çay üreticilerin çay sertifikaları çıkartılmalıdır. Değerli arkadaşlar, değerli çay üreticilerimiz, çay üreticilerinin oluşturduğu Çay Meclisi'nin 12 Mayıs 2022 tarihinde Çaykur önünde yapacağı basın açıklamasının ve 5 gün süreyle de Rize'de her türlü basın açıklaması yapılmasının yasaklanmasını şiddetle kınıyoruz.
Bu yasaklamayı kabul etmiyoruz. Biz her zaman söylediğimiz gibi çayın başkenti olan Rize'yi aynı zamanda da demokrasinin başkenti olmayı yapmayı hedeflerimizden bir tanesidir. Bu nedenle daha önce katılmayı düşündüğümüz Rize Artvin Havalimanı'nın açılışına katılmayacağımızı da ilan ediyoruz. Bununla birlikte Rize Artvin Havaalanı'nda milletimize hayırlı olmasını diliyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz.